Ya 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 ya. Aa, arkadaşlar siz mi geldiniz? Hoş geldiniz. Ne habersiniz? Evet, bugün çok mutsuzum. Neden mi? Çünkü o zengin fakir haritasını çağrı bozduğu için yeni bir harita açmak zorunda kaldım. Ne yapalım? Her şey yeniden baştan başlıyorum. Evet, o çağrı var ya, o çağrı az değil yani. Neyse gençler, bu bölümün daha sonuna gelmedik tabii ki de. Oğlum çok pis kafam karışık şu anda ya. Neyse gençler, bu serinin daha devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi bakalım ne yapalım? Başlayalım. Ama çok açım ben. Ne yapacağım? Köyde yeni market açılmış diyorlardı. Ama benim ekmeğim de var. Şeyim de var. Doğru. Olsun yani, güzel bir şeyler varsa alıp da geleyim ya. Nasıl yanıma bir yolluk iki ekmek. İşte zenginin evi de burası yani. Bitmiş hali. Öbürkü videoda da aynısını yapacaktım. Bitti yani. Zengin nerede bakalım? Ne? Üç gün yokum, boşuna bakma. Allah Allah. Zengin aç lan kapıyı. Açmıyor lan. Ha, kapısı açık. <laughs> Kapı açık. Uhu. Ha. Vay şerefsiz vay. YouTuber oluyor galiba lan bu. Ne bileyim. Minecraft ne açık kalmış. Oo, kasaya bak. Oo, kamerası bile var lan. Aa, televizyona bak. Kitaplıklara bak. Bu ne? Ben de bilmiyorum. Masa var. Dolabın içinde ne var? Boş. Vay. Tuvalete bak. Benim bile tuvaletim yok. Dışarı yapıyorum ben ya. Aslında şuraya bir yapsam mı ki? He he, bence de. Ah. Ah. Aba içim geçmiş. Aba vallahi çok pis içim geçmiş. Tutuyordum oğlum. İki gündür belli tutuyorum. Ah. Aba. Oh. Ah tamam ya, yeter. Şimdi adamın tuvaletini pisletmeyelim. Gelince kim yaptı demesin <laughs> yani. Evet, bura nere? O yatak odası. Bu ne lan? Darmadağın etmiş gitmiş ya. Neyse. Yok lan, açık kalsın, şüphelenir. Nere bu? Boş. Bu ne? Aba dolu. Alsam mı ki birazcık? Yok ya, fark eder sonra. Bence de almayayım yani. Tam insan kapıyı açık bırakır mı ya? Salak galiba bu.
Neyse, neyse şu kaktüsleri alaraktan gidelim. Belki satarız. Hoppadik. Evet. Buraya meşaleden yol yaptım yani. Köyün yolunu genellikle bazen çok kaybediyorum. Şu ev kiminse bilmiyorum. Neyse. Hadi gidelim. Neredeydi lan? Heh. Çubuk çıkar mı? Yok. En son buraya da yapmıştım da yok lan, ben buradan su içiyorum. Aynen buraya da yaptım. Ey pis kokuyor. Bura benim tuvaletim işte. Kimse görmeden yapıyorum, kaçıyorum yani. Kuyu da ora. Hoppadik hoppadik. Kaktüs çiftliği yapanlar var. Onlara belki satarım ama burada da varsa tabii yok gibi de. Evet, büyük ihtimalle yok yani. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Oy oy. Aha çubuk çıktı vallahi. Yani tarifler açıldı. Vallahi mi ya? Açılsın bakayım. Aa. Evet doğru ya, galiba yeni market burası. Oo. Dondurmalar var. Pı. Wow, kola. Aha buraya hangi gerizekalı kola düşürmüş lan? Vay, creeper'lı kola. Creeper kola. Aa, creeper kolaymış Allah. O ne lan? Yam dedi birisi. Ne yazıyor? Hello mu yazıyor? Bu ne? O elma, sarı elma, havuç. O burada ne varmış? Bir pişmiş tavuk eti mi alsam? Ya da biftek. Bir biftek, bir de karpuz alayım ya. Evet. Ahmet amca merhaba. Sağ ol evladım, sağ ol. Sen burayı yeni mi açtın? Evet yeni açtım ya, birazcık kötü de için sonra düzelteceğim. Tamam tamam. Bu karpuzda biftek kaç elmas? İki elmas. Ne? İki elmas mı? Evet ne yapalım ya? Ben de zor durumdayım. İyi tamam al. Al iki elmas. Sağ ol, hadi hayrını gör. Sağ ol sağ ol. Neyin hayrını göreyim lan? İki elmas verdim oğlum ya. İki elmas ne ya? İki elmas. Allah belanı versin, iki elmas ne? Bu ses ne lan? Kim ağlıyor oğlum? Galiba ses şuradan geldi. Aa, orada bir bebek.
Hey bebek, neden ağlıyorsun? Nasıl bir bebek lan? Gözlüğü var, tacı var. Oğlum bu yoksa zengin bebek mi? What? Bu ne lan? Bu eldiven neci? Bebek! Konuşabiliyor musun? Hemen bana bir söyle bakayım. bir iki üç. Hadi konuş. Tüh be! Babam bırakmış mı seni? E, ne yapsam ki sana? Emme mi götürsem? Götüreyim mi emme? Bilmiyorum ki. Bence götürsem mi? Ee, Ahmet amcaya sorayım ben, bu bebek ne zamandır burada? İyi kötü de konuşmayı biliyor. Ahmet amca! Buyur evladım. Şuradaki bebeği görüyorsun değil mi? Evet evet, o nasıl bir bebek ya? İki gündür buradaydı. Ne, iki gündür burada mı? Evet evet. Ha, ona bugün birazcık et vermiştim, yedi. Ha, yani karnı tok diyorsun. Evet evet. Ee, ne yapsam ki ya? Tamam hadi görüşürüz. Ne yapayım ki? Eve mi götüreyim oğlum? Burada aç kalmış bu. İki gündür bekliyormuş burada. Neyse. Bebek! Beni takip et. Gel hadi. Seni götürüyorum evime. Çok güzel bir bebeğe benziyor ama civciv sanki ya. Ula ben de bilmiyorum. Evime götüreyim. Yani evimde iki tane yatak var ama onlar da yatağa benzemiyor yani. Ne yapsam ki? Bilmiyorum ki. Geliyorsun değil mi bebek? İyi geliyormuş. Yani. Vay vay. Hoppa dek, hoppa dek. O meşale. Kucuk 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 kucuk. Meşaleleri takip ediyoruz. Evet geliyor hala. Bebek geliyor bebek. İsmi ne ki oğlum bu bebeğin? Bebek mi tek ismi? Allah Allah. Buna ben bebek diyemeyim, hep bebekle alışırım. Gel bebek. Kapıyı örtebilir misin? Ee, senin ismin ne? Hem bebek. Senin ismin ne?
Benim ismim bilmiyorum yani. Bana bir isim bilmiyorum. Evet bilmiyorum bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun ya? Allah Allah. Ona ne koysam ki? Hüsamettin koyayım mı senin ismini? Osman.
Ha, ne koysam? Memo. Memo güzel mi ki? Evet, Memo güzel. Memo koyacağım senin ismini. Bebek, Memo güzel isim değil mi? Yani sana da uyarsa senin ismin Memo olsun bence.
Memo olabilir bence. Aynen. Memo güzel ismim. Artık benim ismim artık Memo olsun, tamam mı? Artık sen bana... Oo, karıştırdım, bekle bir saniye. Ben sana baba diyebilir miyim?
What? Ne babası lan? Lan ben senin baban değilim ki. Allah Allah. Acaba zengine mi versem oğlum, ben bunu besleyebilir miyim ki? Bilmiyorum ki ama zengin de yok. Bir tane çocuğum olsa güzel olurdu. Evet ama var daha. Tamam lan, bana baba diyebilirsin.
Tamam baba. Artık sen benim babamsın. Oo. Evet, artık ben sana baba diyeceğim bundan sonra. Ne haber babacık?
Tamam lan tamam, yeter. Neyse. Sen şuralara bir gezin dolaş bak, etrafı iyi tanı. Yani evin içinde dışarı çıkma, dışarıda zombiler ne oluyor? Sen burada dur yani. Ben iki ne yapayım, dur lan. Hayır, şunları koyayım. Al bari şu etle karpuzu da yersin. Çocuk açmış ya. O bebek, sen de mi gelmek istiyorsun? Hayır, sen burada dur. Gel buraya gel. Al şunları. Gel buraya bebek. Şunları al bakalım. Ve ben takip etme. Aynen. Çünkü sen bir bebeksin. Zengin gelmedi mi ya hala? Tabelada kalkık değil. Acaba ne yapsam? Üç gün yokum, boşuna bakmaymış. Allah bak evini patlatırım ha. Daha yeni ya. Abo. Anam ben niye dakika bir zengin evine giriyorum? Şimdi belli olur lan, kamera mamera ne vardır o tarafta aman. Ne yapsam ki? Neyse birazcık daha toplayayım. Yani yapacak bir şeyimiz yok. Ne yapalım? Artık o bebek bana ait. Evet, o bebeğe bulaşan döverim oğlum, bak adam olun ha. Allah hepinizi döverim ha. Okumadım etmedim. Burada okul var mı ki ya? Aynen, iki okuma yazma öğrensin. Kelimeleri öğrensin değil mi? Ama inşallah okul paralı değildir yani. Paralı olursa var ya çok kötü olur. İnşallah paralı değildir. Neyse gençler, bu bölümün daha sonuna geldim. Böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsan kanalıma abone olma, like at. Ne yapalım? Haydi bakalım, herkese güle güle.